Merhabalar sevgili Sahnemiz Beşiktaş izleyicileri. Bugünkü konuğumuz oyuncu Tülay Günal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Ee, hemen e, Tülay Günal'ı biraz tanıyalım. Kimdir, nerede doğmuştur, yaşam serüveni nasıl ilerlemiştir?
Kastamonu doğumluyum. Ee, babamın memuriyeti dolayısıyla şehir şehir gezmişiz. En son ben ilkokula başlamadan önce Ankara'da artık yerleşmişiz. Ee, ve ilkokulu, ortaokulu, liseyi Ankara'da okudum. Ee, yine Ankara Üniversitesi D T Ç F Tiyatro Bölümü mezunuyum. Oyunculuk Anabilim Sanat Dalı'ndan mezunum. Ee, mezun olduktan sonra da e, de Ankara'da önce Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'na girdim. Beş yıl orada mecburi hizmet yaptım. Daha sonra da Ankara Devlet Tiyatrosu'na tayin oldum. Halen Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusuyum.
İnsanların büyük bir kısmı sizi dizilerden tanıyor ama sizin büyük de bir e, tiyatro sever takipçiniz var ve siz de çok önemli bir tiyatrocusunuz. Bununla ilgili bize anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı?
E, çok tabii ki benim hayatımın merkezinde duruyor. Yani e, diğer şey, şeyler onun çevresinde.
Evet.
Yani ne olursa olsun o merkezde durdu hep. E, ve yani eğer e, tiyatro söz konusu da konusuysa da bir, bir sürü şeyi de açıkçası insan elinin tersiyle de itiyor.
Evet.
Yani eğer bunu, bu işi tutkuyla yapıyorsanız, büyük bir sevgiyle yapıyorsanız.
Feragat edebilir.
E, nitekim Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'na gitmem öyle bir şeydi benim için. Çünkü daha kaç, yirmi bir yirmi iki yaşlarındaydık. E, doksan üç yılı biliyorsunuz Diyarbakır'da oldukça terör açısından da çok böyle sıkıntılı dönemlerdi.
Evet, zor bir dönem.
E, fakat öyle bir tiyatro aşkı vardı ki içimizde. İyi ki de gitmişim çünkü Diyarbakır Devlet Tiyatrosu benim için bir ikinci bir okul oldu. Oradaki seyircinin inanılmaz tepkisi e, çok çok iyiydi.
Evet, seyirciyi soracaktım ben de.
Çok iyiydi gerçekten. Çok da iyi bir kadroyduk. Çok iyi bir kadroyduk. E, çok da iyi oyunlar oynadık. Ve seyir, seyircide de bunun karşılığını gördük. E, o yüzden tiyatro söz konusu olunca hiçbir şey dinlemem. Yani eğer inanıyorsam o işe giderim.
Diyarbakır'dan sonra
Diyarbakır'dan sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'na tayin oldum. Bu sefer orada oyunlar oynamaya başladım. Hala Ankara'da, Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusuyum.
e tabii asli görevinizin yanında e, özel tiyatrolarda da bulunuyorsunuz. E, bunlardan en önemlilerinden biri Genco Erkal'la oynadığınız Yaşamaya Dair oyunu. E, siz harika tiyatro oyunculuğunuzun yanında e, çok da güzel e, bir müzisyen kimlik sergiliyorsunuz.
Bununla ilgili bize söylemek istediğiniz şeyler var mı? Müzikal yapınızla ilgili, müziğe olan ilginizle ilgili.
Şöyle, zaten tiyatro öyle bir e, disiplindir ki farklı disiplinleri de e, içinde tutar. Yani buna müzik, dans ki eğitimimizin temelinde bu da vardır.
Kesinlikle.
Yani bir kere e, kulağınızın iyi olması gerekiyor. E, bedeninizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. E, o yüzden hani bunları ben çok böyle tiyatro, müzisyenlik bunları çok ayıran e, biri değilim. Çünkü bu zaten tiyatro disiplinin içinde var olması gereken bir şey. E, o yüzden de bu üç alanda da, yani beden, ses ve oyunculuk alanında da e, son derece kendimizi geliştirmek durumundayız.
E tabii ama e, tiyatroyla hani bağlantılı olan diğer dallarla alakalı e, herkes sizin kadar e, başarılı olamayabiliyor. Örneğin işte e, müzik konusunda. E, sizin bir istidadınız vardı galiba bu konuya.
Evet. E, muhakkak yani evet, küçüklük yani sesim hep biraz da belki aileden gelen de bir şey olabilir.
Evet.
Çünkü abimin sesi de falan güzeldi.
Evet, ne güzel.
E, e, ama şöyle yani benim fikrim e, bunlar olmazsa olmaz.
Evet.
Çünkü oyunculuk sadece çıkıp ezberlediğiniz şeyleri söyleme sanatı değil yani. Bu bir sanattır ve bu sanatın içinde de bir, bir sürü farklı disiplinler dengeli bir şekilde yer alır. Bir ahenk içinde, bir uyum içinde. Ee, çok makbul bir şey değildir aslında hani benim söylediğiniz şey. Ee, sadece e, ben kişisel yeteneğimi geliştirerek belki daha farklı şeyler yapma imkanı elde edebiliyorum. Yani nedir o? Ee, müzikaller. E, müzikaller de bir tiyatro. Yani biz şu anda mesela Kaldırım Serçesi gerçekten değil mi on üç parça falan söylüyoruz. Nitekim Kaldırım Serçesi'nde de işte müzikal oyunumuz bu pandemiden önce biz yeni başlamıştık oyunumuzu oynamaya.
Evet.
Ee,
Malum pandemi süreci.
evet.
E, hazır buraya gelmişken yaşamaya dairden, tabii kaldırım serçesine değineceğiz. Onu da sonrasında alacağız sizden ama yaşamaya dairden bir şarkı alabilir miyiz?
Tabii ki. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyarım.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verdiler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı. Ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Mezar arasında harman olur mu? On üç yıl hapiste derman kalır mı? Azrail aç susuz canım alır mı? Yiğidim aslanım burada yatıyor. Azrail aç Susuz canım alır mı? Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Kaldırım Serçesi oyununu konuşuyorduk. E, bu oyun e, size Ekin Yazı Dostları Tiyatro Ödülleri, en iyi kadın tiyatrocu ödülünü kazandırdı. E, bu oyunla ilgili biraz konuşabilir miyiz?
Oyunun bin dokuz yüz seksen ikide ilk defa Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda e, oynandı. Başar Sabuncu tarafından kaleme alındı ve yönetildi ve o, o dönemde de çok büyük bir başarı elde etti. E, ondan yaklaşık herhalde kaç yıl sonra oluyor? Yani kırk yıla yakın diyelim.
Hemen hemen.
E, bir süreden sonra e, işte benim oynama durumum söz konusu oldu.
Evet.
Bunun da fikir babası Genco Erkal'dır aslında.
Evet.
Yani Genco Erkal yine elini üstümüzden çekmemiştir. Hani çok iyi bir Edith Piaf olacağımı, bu rolü çok yakışacağını söyledi. Ve bunun üzerine hemen hazırlıklara başladık. Altıdan sonra tiyatro prodüksiyonu olarak sahnelendi. Yönetmen Yiğit Sertdemir. Yine e, müzik direktörümüz Yaşamaya Dair ve Güneşin Sofrası'nda da birlikte çalıştığımız Yiğit Özatalay. Çok uzun bir süre, yani bir buçuk yıl sadece bu oyunların e, ne denir uyarlaması üzerine çalıştı. Sarper Kaynak, piyanistimiz oyundan yine Güneş Bulak, klarnet, saksafon.
Evet. Onlara da çok teşekkür ederiz.
E, daha e, beş kişilik bir orkestramız var. Çok kıymetli e, müzisyenler yer aldı. E, ilk, ilk oyunumuzu İstanbul Tiyatro Festivali'nde oynadık. E, çok da iyi geri dönüşler alıyorduk ki pandemiyle maalesef durduk.
Pandemimiz maalesef. E peki e, sizden Kaldırım Serçesi oyunundan birkaç şarkı alalım mı?
Tabii ki. Çınlar bir şarkı beynimde, çınlar her gün her gece, dönüp dolanır peşimde, kökü uzanır geçmişe. Deler geçer beynimi sanki, bir gün delirtecek beni. Kesmek istesem ben sözünü, fırsat vermez ki o türkü, susturur hemen beni. Param, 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 çıkmıyor bu şarkı aklımdan. Param, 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 geçmişi kurcalar durmadan. Param, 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 koşuyor durmadan ardımdan. Ne yapsam ne etsem kaçamam ondan, acı yüklü şarkıdan.
Eşeler eski aşkları, çarpar yüzüme o şarkı. Der ki günün gelip çattı, kısmetin artık gözyaşı. Döner bakarım geçmişe ben, aşktan ne kalmış elimde. Kırık acıklı anılar hep, ayak uydurmuş müziğe, dört dönüyor hep çevremde. Param, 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 aşk bende kucaklar dolusu. Param, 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 ama beş para etmez topu. Param, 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 gelsin aşkların en ucuzu. Yine de bakarsın o eski şarkı bir gün kesmiş yolunu. Kafamı bozuyor bu şarkı. Yeter bitsin artık şamata. Susmuyor ne yapsam boşuna, beynimde o şarkı uğuldar durur sanki. Senden bir parça. Yürek yakar bir gülüşü, bakışı canlar alır. Yalanım yok şuncacık, yaman adam erkeğim. Bir kerecik sarılsa, alsa kollarına, renklenirdi şu dünya. En ucuz tarafından birkaç tatlı sözle alır aklımı baştan.
Hiç dayanamam ona, erkeğim o benim, sevgilim demiş bana. Ben onunum, o benim erkeğimdir. Yemin etti ömrünce o benimdir. Geçmesin dursun zaman, sürsün hep birlikte pembe hayat. Geçmesin dursun zaman, sürsün hep birlikte pembe hayat.
E tabi tiyatro oyunlarından bahsettik, e, tiyatro geçmişinizi sizden dinledik ama bunun yanında sizin e, televizyon oyunculuğunuz, çektiğiniz diziler de var. Hatta şu anda yeni başladığınız bir iş var. Televizyon sürecinden de biraz bahsetmek ister misiniz?
Evet, Çatı Katı Aşk Kanal D'de başladık.
Evet.
Ee, bakalım seyircide nasıl bir karşılığı olacak. Umarım iyi gider.
Umarım güzel olur.
Çünkü iyi bir proje, ee, bir mahalle dizisi.
Evet.
Sanıyorum insanların özlediği bir şey o dayanışma e, türü şeyler. E, bilmiyorum aslında takdir seyircinin, ne desem boş şu anda. Ama kendi adıma çok keyifli bir süreç yaşıyorum. Oyuncu arkadaşlarım, teknik ekiple birlikte e, sabahlara kadar çalışıp iyi bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum.
E, ben de programın sonunda e, bir halk müziği eseri seslendirmek istiyorum. Yenice Yolları isimli Adana türküsü. Hemen sazımı alayım.
Yenice yolları bükülür gider. Yenice yolları bükülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü ardı sıra sökülür gider. Ömrü ardı sıra sökülür gider. Kırmızı gül olsan har olamazsın.
Kırmızı gül olsan har olamazsın. Azrail olsan da can alamazsın. Azrail olsan da can alamazsın. Dünyayı kalbura koysan elesen, dünyayı kalbura koysan elesen, sen de benim gibi yar bulamazsın. Sen de benim gibi yar bulamazsın. Tülay Günal, çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız, kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
E, Güzel sohbetiniz için, söylediğiniz şarkılar için çok teşekkür ederiz. Büyük keyif aldım ben.
Sağ ol.
Sizi tanımaktan, sohbet etmekten. Size bir armağanımız var. Beşiktaş Belediyesi adına. Sevgili Rıza Akpolat'ın size bir hediyesi. E, lütfen kabul buyurun efendim. Şöyle siz alttan tutun, ben size takdim edeyim.
Ah, çok teşekkür ederim. Bakmazsam olmaz. <laughs> Aa.
Beşiktaş'ın tarihi yerlerini resmeden bir çalışma. Beşiktaş Belediyesi'nin size bir armağanı. Bu arada müzisyen dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. E, müzikleriyle renk kattılar programımıza. Sağ olun, eksik olmayın. Teşekkür ederim. Ve diğer ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Eksik olmasınlar. Ee, bu bölümümüzün sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.